Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Baylar F K ile bir daha beraberiz. Ama bugün Minecraft oynamıyoruz. Ee, bugün bir duyuru videosundayız. Ee, merak etmeyin, kanal falan kapanmıyor. Ee, bugünkü duyurum, Minecraft videoları çok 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 az, nadiren gelecek. Hunger Games çok, özellikle bak Minecraft gelecek ama Hunger Games o kadar çok az gelecek. Artık ben sıkıldım M C S G'den gerçekten yani. Bıktım abi. beş el atıyorum. beşinde hacker, beşinde de hacker çıkmıyorsa benim adım Efe değil yani. Bak bu kadar net konuşuyorum. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama bana hepsi hacker geliyor ve oyun kazanamıyorum artık. Yani bıktım abi. Burama kadar geldi yani, yeter. Hop, kulaklık çıktı. <laughs> Her neyse. Yani gerçekten sıkıldım. Artık Minecraft Hunger Games çok nadir göreceksiniz arkadaşlar. Daha çok Minecraft'ın diğer modlarıdır. Hani Minestrike falan yani. LoL de gelecek. E, yani E T S iki de gelecek. E T S ikiyi bilmeyenler için söyleyeyim. Euro Truck Simulator iki online gelecek hem de. Ee, yani buradan da spoiler vermiş olayım. Ama Minecraft Hunger Games o kadar çok gelmeyecek. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. İstediğiniz bir seri varsa söyleyin. Ben de çekeceğim. Bu arada Counter Strike Global Offensive olacağım. Yani C S G O. Onu da çekeceğim. Merak etmeyin. Ee, bu kadardı yani. Dediğim gibi Minecraft çok gelmeyecek. Minecraft Hunger Games çok gelmeyecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.